JokeGame'den herkese merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün Europe Party ile ne yapıyoruz? Haydi videoya başlayalım. Kıymetli dostlarım, öncelikle Europe Party kaç level oldu? Halen burada ne yapıyorum? Kaç KSP'm oldu? Bunlar hakkında konuşacağız. Ve arkadaşlar Sun ikinci staff'ımı almış bulunuyorum. Kael'in elinde arkadaşlarımız Sun staff'ımız. Yavru Kael'e de bu şekilde tak şöyle açıyorum. Artı 5 STR Int Durability'ni böyle dümenden bastığım bir silahı koydum. Stone'lar biliyorsunuz ki birikiyor arkadaşlar. Ayrıca şu an Wizard'larım olan Kael, Kufulay, Quattro, Inspire'ım, Mekansız'a Page 2 görevlerinin 2 görevini de arkadaşlar yaptım. Birinci ve ikinci görevlerini de yaptım. Bu şekilde sayfalarında tek tek açtım. Açıkçası geçen gün bir yandan bunların Page 1 ve 2 görevlerini yapıyorum. Bir yandan alchemy yapıyorum. Bir yandan da job ticket kırdırıyordum arkadaşlar. Job ticket kırdırma işine de başladım. Ticket'ları kırdırıyorum ki job set yapma serimizi sizleri fazla sıkmadan direktmen alchemy kısmına odaklanarak gideceğiz arkadaşlar. Çok zevkli olacak inşallah. Şu an Sun artı 5 ikinci staff'ımı aldım. Şöyle şak diye açıyorum. 171M gold'um var arkadaşlar. Ve ortalama JokeGame hariç diğer karakterlerinde 50'şer M gold var. Bu da şu demek oluyor. 350M oradan, 170-150M de hadi buradan deseniz arkadaşlar 500M şu an benim gold'um bulunmakta. Halen burada kasıyorum. Şu şekilde 48K SP'm var. Ortalama 50K SP'm var. Neden burada kasıyorum? Çünkü benim gap'ım 75'te arkadaşlar. 75'te gap bırakacağımı söylemiştim ve bıraktım. Halen de bu şekilde devam ediyorum. Burada hem SP kasıyorum hem de SP kasarken gold ve job levelimde kasmış oluyorum arkadaşlar. Onklarda SP kasmak yerine bu şekilde siz de hem goldunuzu kasıp hem de bu levellerde SP kasabilirsiniz. Bakın şu an 50K SP'm oldu benim. Yani bayağı güzel geliyor ki ben daha 81-83 antiloplara geçeceğim. Gap'ı bozmayı düşünmüyorum arkadaşlar. Bunlar 80 olduğu zaman orbitim açılacak benim. Cleric'te orbiti yapacağız. Gap'ı çok fazla bozmayı düşünmüyorum. Çünkü 50K'yı bu 75'ten 80'e geldiği zaman direktmen bu kadar zaten diye düşünüyorum. 200 skill daha 80'lik skill'leri açılacak biliyorsunuz. Hani bize buradan kalacak 10-15K SP görünüyor şu an. Onunla da ben bunun cleric'ini kaç level'e kadar getirebilirim misal. Bu yüzden dolayı gap'ı bozmadan buradan belki antiloplara geçebiliriz kıymetli arkadaşlar. Bakalım planlarım şu an için devam ediyor. Bu şekilde daha güzel olduğunu düşünüyorum. En azından diğer slotlarda KS muhabbeti olmadan hızlı hızlı Kasıyoruz. Zaten KS muhabbeti olduğunda da Intbow Parti'nin muamelesini gördünüz arkadaşlar. Bu şekilde blue'larımızı yaptığımız sürece, statlarımızı bastığımız sürece partimiz çok rahat KS'de 60 oluyor. Eurotica'da şu an 80 level olacak. Daha sonra Wizardis açılacak. Şu Megiş'ten kurtulacağız artık arkadaşlar. Onları bekliyorum. Tabi 90 olduğunda Orbit açılacak. Bu karakterler ve bu seri bayağı bilgilendirici ve güzel gidiyor. Hemen SP biriktiğinde bunun kleriğini açtığında söz verdiğim içerikleri sizlere çekeceğim arkadaşlar. Onlar da için beklemede kalın. Bazı arkadaşlarımız yazıyor. Hocam diyor sun kartları nereden buluyorsun? <laughs> GM Gargamel verdi demiştim bir tanesine. Arkadaşlar FGV'den burada çok kart düşüyor. Yani çok dediğim 3 yıldız 4 yıldız FGV'ler, özellikle 81-90 FGV'sinden görünmezliği basıp gidip kutu kestiğiniz zaman 3-4 kart atıyor. Hani 2-3 kere ya da 3-4 defa girdiğiniz zaman 8. ve 7. kartlarda atıyor arkadaşlar. Bu şekilde siz de emekle sun stafflarınızı yapabilirsiniz. Onun haricinde Gold'la da alıyorum ben. Mesela şimdi bugün bir arkadaşımızdan nasip olursa gene Gold'la sun staff'ını alacağım arkadaşlar. Ve 3. sun staff'ı alma yoluna doğru gideceğim ama şu an stall'da yok. Bakalım bir sonraki videoda ben 3. sun staff'ı almış olacak mıyım? Bu partiye daha bu levelde sun staff yapmaya başladım. İlk serimde, yani o banlanan seride daha böyle 90 olduklarında ilk sun staff'ı alabilmiştim arkadaşlar JokeGame'e. İşte bir oyunda böyle vakit geçirdiğin zaman, oyunda çözdüğün zaman arkadaşlar çok rahat bir şekilde siz de bu videolardan yararlandığınızda çözmüş olaraktan oyunu oynayabileceksiniz. Bu videoları o yüzden çekiyorum. Rooster için en azından arkadaşlar. PHBot kısmı için zaten güzel içerikler var. Bu arada Türkiye'de ilk PHBot edit programı jokegame.net'te Silkroad forumunda manager'ları dahi ayarlayan, JSON dosyalarını otomatik ayarlayan, 8 botun, bak 8 karakterin botunun HP, MP toplama filtresini ayarlayan, HP, MP kasılma alanını aynı anda ayarlayan tek program o program. İndirebilirsiniz. Bakalım geliştirmeye çalışacağız. 9 degre ve 8 degre kısımlarını, yani degre kısımlarını söylemişsiniz. Onları da ekleyeceğiz arkadaşlar. Videolar nasıl gidiyor beyler? Sizleri de sarıyor mu? Özellikle bu Rock Dağı'nda geçirdiğimiz günler. Yani burada internet kafede yarım saatine 50 kuruş verip tost kemirirken yağlı ellerimizle klavyeye bastığımız o günler diyecektim. <laughs> Yani arkadaşlar bunları siz de özlüyor musunuz? Bunların hepsini yorumlara yazın kıymetli dostlarım. Şu staff'ın güzelliğine bakar mısın? Bak canını yerim. Nasıl da parlıyor ama bak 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 sen nasıl da parlıyor ama orul orul parlıyor. Şuna bakar mısın? Gerçekten efsane ya. Bak şimdi bu karakterler gitgide daha da güzelleşmeye başladı arkadaşlar. Şöyle size F12 ile kapatayım, böyle izleyin biraz da. Ben bunları bazen izleye izleye böyle 30-40 dakika dalıyorum. Bilgisayarda yapacağım işler oluyor. O işleri de yapmayı unutuyorum. Özellikle şu pile basılı karakter var ya, onda da yapacağım işler oluyor. Onları da yapmayı unutuyorum. Şuna baksana, çerez gibi yiyor. Bu slot bunlara dayanmıyor. Daha seri bir slot lazım. Aslında slotu değiştirebiliriz. Şu kayaklara da gidebiliriz. Şunlara falan bakabiliriz 78-80'lerine. Daha da güzel olabilir. Mesela şurası da. Burada benim splitim var formda. Antiloplara uğramadan gidiyor arkadaşlar buraya. 78-80 slotuna. Yoksa burada döndüğü zaman, burada uğradığı zaman ölüyordu. Şimdi bu karakterler antiloplara hazır mı değil mi? Bunlara bakacağız arkadaşlar. Yani şu an 80 olmadılar. Orbitim yok. En azından bir 80 olsunlar. Ve 80 gapı 80'e çekeceğim. Öyle düşünüyorum. Yani gapı 80 yapıp bozup yani gapı 75'ten 80 yapıp oraya o şekilde gitmeyi düşünüyorum. Hem 80'lik skill'leri de açılır şöyle güzel güzel. 80'de de gapı bırakıp artık 85, 86, 80 nereye kadar giderse 81, 83'lerde gitmeyi düşünüyorum. Hem daha fazla gold kasabilirim orada. Çünkü burada 78-80'den düşen itemin gold'uyla arkadaşlar 81-83'ten düşen itemin gold'u farklı. Bu arada şunu söyleyeyim. Özellikle Rus turu oynayan arkadaşlara. Bu Ruski kardeşlerimiz bunları kırdırttığın zaman çıkan elementlerden gold'u kapatmamışlar arkadaşlar. Evet, doğru duydunuz. Şimdi bu yüzük normalde atıyorum 100K ise bunu rondo aldığınız zaman 50K'da harcayıp rondo aldığınız zaman mesela kaç tane 150 tane rondo ile bu kırılıyor. Bunu aldığınız zaman arkadaşlar bundan elde edeceğiniz atıyorum 100K gold yerine 350-400K gold ve stone elixir elde edebiliyorsunuz. Bu şekilde yaptığınız zaman kazancınız 3'e katlayabilir. Ortalama 3-4 güne 1 bil gold'a kadar çıkabilirsiniz. Ben yapamıyorum. Niye yapamıyorum? Yani otomatiğini şu an çözmeye çalıştım. Bayağı bir vakit ayırmam gerek. Ayıramıyorum. Her akşam itemleri kasalatsam, kasadan alıp kırdır kırdır sat yapsam 8 karakter bu, 8 de öteki 16 karakter. Hangi biriyle uğraşayım arkadaşlar? Yani son aşamaya geldiğim zaman karakterlerle işim bittiği zaman belki olabilir. En azından stone vesaire toplatmam. Onları depolatırım. Her akşam girer tak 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 basarım. Guild kasasına koydursam guild kasası bir level. Bir level kasayı hemen fullerler bunlar. Çünkü sadece buna baksana dünyanın itemi düşüyor arkadaşlar. Bu arada bak 76 level ama 8 degree. Bundan vermiyor. 9 degreden veriyor sadece, tamam mı? Bak 77 9 degree gördün mü? 8 degreyi kırdırırsan vermez. Benden görüp kırdırıp da gold vermedi demeyin. 8 degree kırdırıyorsunuz. Unutmayın. Özellikle bak 77 chest 8 degree. 77'yi görünce 9 degree zannediyor arkadaşlar. Hocam kırdırdım vermedi diyor. Kırdırmadın sen. Bu arada burada orul orul parlayan bir kafalık görüyorum ben şu an. Kafalığa bir bakalım. İnşallah Moon ya da Sun'dur. Moon olursa ADV olur. Sun olursa çok güzel olur. Hop şak starmış. Evet yeni aldık. Ne olacağını sanki? Ne bekliyordunuz ki? Ne bekliyordun Yurdagül diyoruz arkadaşlar. Ve bu şekilde sosumuzu da kucaklamış oluyoruz. Yani güzel. Benim hoşuma gidiyor. Başlayan arkadaşlarımız oldu. Bazı arkadaşlar diyor ki ya hocam sen bu 8 <laughs> karakter olayını nasıl çözdün? Bazı arkadaşlar özel kurulum yapıyorum. Kurulum yaparken de şaşırıyorlar. Hocam harbiden kendim uğraşsam kuramam diyen arkadaşlar var. Evet, kurcalamayın arkadaşlar fazla. Kuramıyorsanız yardım almayı deneyin. <laughs> Profesyonel bir şekilde <laughs> öneriyorum. Sonra bilgisayarı bozuyorsunuz. Daha felaket uğraşıyoruz. O yüzden dolayı hiç ellememeniz daha güzel. Yani şu an ISRO'da bir server gelip gelmediği muallak. Aldığımız duyumlara göre 140 cap Kratos'a uplanarak gelecekmiş arkadaşlar. Şimdi 140 cap Kratos'a geldikten sonra Arges'te hemen birleştirmezler. Birleştirirlerse Kratos'taki kardeşlerimiz Arges'teki kardeşlerimize meze olurlar arkadaşlar. Niye? Arges zaten epeydir 142. Piyasada adam akıllı item yok. Olan itemlerin hepsi kara borsa ve adamlar hayvan gibi affedersiniz çar yap. Sen şimdi yeni 140'a zıplattığın bir adama 140'ta evladiyelik çar yapan adamların sunucusuna atarsan ne olur? Meze olurlar arkadaşlar. Bu yüzden dolayı aga be GP çıktı. Çıldırırsın. Canını yediğim. Şuna bakar mısın? Terapi gibi terapi. İşte olay bu arkadaşlar. Aa, life'ı da çaktı. Aga be, bu life'ı çakıp onklarda case attığımız günler. Bir or 500k deyip ben onda taksi çektiğimiz günler. Beyler ağlıyor musunuz? <laughs> Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bak videoyu izleyenlerin %60'ı 65'i kanala abone değil. Canınızı yerim. Bu videoları bulamayız arkadaşlar. Böyle bir kanal bir daha bulamayız. Lütfen ama lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlarım. Velhasıl kelam Kratos'u bu şekilde 140 yapıp Arges'e yem etmeyecekleri için öyle düşündüğümden dolayı server birleştirip bunlar normalde yeni server açıyor. Birleştiremeden server açarlar mı? Bence açmazlar. Ama ISRO hiç belli olmaz. Zamanında Çin server'ı Europe server'la birleştirmişler. Her an her şey olabilir. Ama ben Temmuz ve Haziran'da server beklemiyorum arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. Siz bekleyin gene. Belki bazı haberler gelir. Bir şeyler olur. O şekilde ISRO'cu kardeşlerimize, arkadaşlarımıza da buradan duyurulur arkadaşlarım. Ne kestiler ama be. Var ya, yok ettiler, bildiğiniz partiyi yok ettiler arkadaşlar. Bak canını yerim. İkinci Sunstaff çok güzel oldu. Bir an önce üçüncü Sunstaff'ı, dördüncü Sunstaff'ı almak istiyorum. Spear'ı almak istiyorum. Cleric'imi sun yapmak istiyorum. Çok işim var arkadaşlar daha. İki parti serim var. Intbow parti serim de çok güzel gidiyor. Onun bölümleri daha fazla arkadaşlar. Onu izleyebilirsiniz. Özellikle bak PHBot öğrenmek istiyorum diyen arkadaşlar Europe Parti serisini izlesinler. Başından bu bölüme kadar geldiğin zaman PHBot ayarlarını yapıyor olacaksın. Benim A'dan Z'ye bir PHBot videom şu an yok. Olursa da 2000-2500 abone arasında paylaşmayı düşünüyorum. En azından birileri sorduğu zaman tüm bölümleri izlemek yerine parça parça tekte temel ayarları öğrenir. Ama bölümleri izlerseniz profesyonel ayarları öğrenirsiniz arkadaşlar. Yani o videoda biz size koşul ayarlarını uygulamalı gösteremeyiz mesela. Niye? Çünkü bölüm bölüm gösteriyoruz. Hem genel izleyiciyi sıkmayalım, hem bu şekilde oynanışı izletelim. Arada da kıyık bir tane koşul gösteriyoruz. Bir tane warrior ayarı, bir tane cleric ayarı, bir tane bard ayarı, parti ayarlarını gösteriyoruz arkadaşlar. Bunlar önemli faktörler. O yüzden videoların hepsini izlemeyi unutmayın. Bazı arkadaşlar yemek yerken izliyormuş beni. Şu yemek yerken izleyen tayfa bir yazsın bakalım yorumlara. Canınızı yerim, bir göreyim o tayfayı. <laughs> Beyler uzun video tutmaya çalışıyorum ama sizleri de çok fazla sıkmak istemiyorum. Sizler sağ olsun çek biz her türlü izleriz diyorsunuz. Bazen videolarda güzel içerikler oluyor. Bazen bu şekilde parti ne yaptı ne etti, kaç em gold kastı, haftalık gold'umuz kaç em duruyoruz şeklinde gidiyor. Ama kanalda sürekli bir aksiyon var. İsro Arges'ten bölümler geliyor arkadaşlar. Arada bir böyle güzel tadında haftada bir geliyor böyle güzel güzel. Bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Sizleri sıkmamak için kanalda çok fazla sirkülasyon var. Bodoslama tek seriye tek çara odaklanıp bir şeyim yok. İçerik üretme gibi bir durumum yok benim. Ben girdim mi 8'li parti giriyorum arkadaşlar genelde. Şu ana kadar hep böyle oldu. Solo çok fazla kasmıyorum. Parti varken belki solo kasabilirim. O da dediğim gibi job set muhabbetinden dolayı. Şu an oyunda tatlı bir kalabalık var. Oyun boş değil ama sırada saymıyor. Oyuna girdiğiniz zaman crowded olduğunu görüyorsunuz. Yani ve Rustro diyorum. Allah nazarlardan saklasın. Bu hafta sorunsuz gitti arkadaşlar. İlk defa açıldığından beri ilk defa bir hafta sorunsuz gitti oyun. Yani 4500-6000 dakika bu karakterler oyundan kopmadı. Bu yüzden dolayı çok güzel gold kastılar. Özellikle Çin Parti çok güzel gold kastı. Ben inşallah böyle gider diye umut ediyorum. Yani oyunda rahat bırakırlarsa, ayarları da bozulmazsa. Şimdi siz bu videoyu izlediğinizde oyuna Ice Cream eventi gelmiş olacak. Ice Cream eventi ile beraber kıymetli dostlarım forumdan splitini indirebilirsiniz. Ödüller güzelse toplatın, değilse hiç elletmeyin. SP Scroll veriyorsa denenebilir. Ben toplatırım. Gap'ı da bozarım. Bu partiyi direktmen roketletirim. Vermiyorsa arkadaşlar çok bir mantığı yok açıkçası. Sabukun falan veriyorsa biraz olabilir. Planlarımdan biri şu. Şimdi Pirelli Lucky Dress'li bir karakterim var. Bu karakterim varken arkadaşlar aha bu staff'a birazcık alchemy yapsak nasıl olur? Şimdi bunun alchemy videosunu mu yapsak yoksa YouTube'da bir canlı yayın mı yapsak? Şöyle çekilişli falan. Bir yorumlara bir çökelim bakalım arkadaşlar. Bir beğenileri patlatalım. Bir önceki videolarımda demiştim ki 200 beğeni gelirse arkadaşlarım 35-40 dakikalık videolar çekeceğim. O seri, o şartımız bu video içinde geçerli. 200 beğeni ve üstünde 35-40 dakikalık videoları çekmeye çalışacağım kıymetli arkadaşlar sizlere. Beni takip etmeyi unutmayın. Öğrenmek ve eğlenmek istiyorsanız, bu şekilde ilerlemek isterseniz siz de bu kanal sizin için çok iyi bir kanal arkadaşlar. Önümde benim Haziran ve Temmuz aylarım var. Ağustos ayında bakalım ne gelişmeler olacak. Onu da buradan söyleyeyim. Haziran ve Temmuz ayında İsuru açacak mı, açmayacak mı bunu bekleyeceğim açıkçası. Bakalım İsuru açsa da Russuru'yu bırakır mıyım? Şu anlık bırakmayı düşünmüyorum. Çünkü sistemimi kuruyorum. İçeriklerimi çekiyorum. 100 kepi var, 110 kepi var. Ama İsuru açarsa İsuru'ya da damlarım diye düşünüyorum. Kalıcı olarak nereye oynarım derseniz İsuru Arges oynuyorum arkadaşlar şu an. Eylül ve Ekim aylarında veya Kasım aylarında her sene olduğu gibi malum başka yerlerde server açacak. Oraları da değerlendirmek istemiyorum şu anlık düşüncem o şekilde arkadaşlar. Bakalım kader bize ne gösterecek? Süreç bize ne gösterecek arkadaşlar? Şunların kasışı bırakılıp gidilir mi beyler? Canını yerim bunların canını. 100 defa sıfırdan Europe Partisi kassam gene sıkılmam arkadaşlar ben. Sizce sıkılır mıyım? Yorumlara yazın. Abi bu artık bizim için bir sanat oldu yani, anladın mı? Sanatın dibi oldu. Şu pillara gömçürmek istiyorum. Bu arada girip gelip gözüme takılıyor. Botu durdurmadan bir şunu kesebilirsem. Gel bakayım şuraya. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi kardeşim. Hadi kardeşim. Heh, tamam. Güzel. Şu envileri bir biçelim. Evet, enviler bizi biçmeden biz envileri biçersek güzel olacak. Gap'ı bozduğumda yani 80 yaptığımda Tilopları atacağız. Artık 80'deki gap'la kaç level olurlarsa orada olacaklar. Bu partiyi full sun yapıp int STR basmadan 85-87 KS atmayı düşünmüyorum. Zorda kalmadığım sürece. Gaplı bir şekilde çok yavaş gidiyor ama güzel gidiyor. Yani normal şartlar arkadaşlar ben bu partiyi şu an 86 falan yapmıştım çok rahat. Öyle söyleyeyim size. Yani 86 falan çok rahat olmuştu. Ama dediğim gibi acelem yok. JokeGame'i dediğim gibi yapıp da kovalayacağım unikler şu an belli. Yapacağım, takılacağım etkinlikler şu an belli. 100 kepe sağlam gitmek, sun stafflarla gitmek, parti yaparak gitmek benim için daha büyük avantaj diyorum arkadaşlarım. Sizleri seviyorum kıymetli dostlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Şu anlık Europe partimizden anlık olarak durumlar bunlar. Bakalım JokeGame bir sonraki videoda 3. sun staff'ı alabilecek mi? Bir sonraki videoda gapı bozuyor olacak mıyız arkadaşlar? Bir sonraki videoda ben nerede olacağım ve ne yapıyor olacağım? Karışık videolar geliyor. Takipte kalmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hadi bakalım. Bay bay.